Bir zamanlar dijital para birimleri yalnızca birkaç teknoloji meraklısının ilgisini çekerken, 2017 yılı kripto paraların dünya çapında fark edilir bir şekilde yükseldiği bir yıl oldu. O dönemde herkes Bitcoin'den bahsederken Ethereum da sessizce kendi yolunu çizmeye başlıyordu. 2017 yılı Ethereum'un daha geniş bir kitle tarafından fark edildiği bir dönemdi. Ethereum 1 Ocak 2017'de sadece 8,20 dolardan işlem görürken yıl sonunda büyük bir yükselişe geçerek 736 dolara kadar çıktı. Bu büyük yükseliş Ethereum'un adını daha fazla duyurmasına yol açtı ve dijital para dünyasında önemli bir yer edinmesine neden oldu. 2017 yılı Ethereum için büyük bir dönüm noktasıydı. Yılın başında 8,20 dolardan işlem gören Ethereum, yıl sonunda 736 dolara yükseldi. Ethereum'un fiyatındaki bu devasa artış, kripto para dünyasına olan ilgiyi zirveye taşıdı. Yıl sonunda 1000 dolar değerindeki Ethereum, 89.756 dolara ulaştı. Bu, Ethereum'un o dönemdeki potansiyelinin gerçek anlamda fark edilmesinin başlangıcını simgeliyordu. Ethereum 2017 yılı itibariyle yatırımcısına 88.756 dolar kazandırdı. Ancak 2018 yılı Ethereum için tam tersi bir dönemdi. Yatırımcılar 2017'deki büyük yükselişin ardından benzer bir ivme bekliyordu. Fakat Ethereum'un fiyatı hızla düşmeye başladı. 13 Ocak'ta 1300 dolara kadar tırmanan Ethereum, yılın ilerleyen aylarında 393 dolara geriledi. 31 Aralık'ta ise yalnızca 131,90 dolara düştü. Ethereum bir yıl içinde neredeyse %90 değer kaybetmişti. 2018 Ethereum'un tarihinde zor bir yıl oldu. Ancak bu dönem de Ethereum için önemli bir deneyim oldu ve geleceğe yönelik daha güçlü temellerin atılmasına yol açtı. Ethereum 2018 sonunda kayıplarını tamamen telafi edemedi. 2019 yılı kripto para piyasası açısından daha sakin geçti. Ethereum fiyatını 130 dolarda sabitledi ve yılı düşük bir volatiliteyle tamamladı. 2020, dünyayı etkileyen Covid-19 pandemisiyle zorlu bir yıl oldu. Ancak geleneksel finansal piyasalarda yaşanan belirsizlikler ve düşüşler dijital paralara olan ilgiyi arttırdı. Hükümetlerin faiz oranlarını sıfırlaması ve ekonomiye büyük likidite pompalamaları dijital varlıklara olan talebi arttırdı. Bu dönemde Ethereum 130 dolardan başladığı yılı 735 dolara kadar yükselterek büyük bir toparlanma sağladı. 2021 yılı Ethereum'un yıldızının parladığı bir yıl oldu.
Ethereum yılın başında 1000 doları aştı ve hızla 4000 dolara kadar tırmandı. 2021 sonunda Ethereum'un değeri 3700 dolara düştü. Ancak yine de Ethereum 2021 yılı itibariyle %399'luk bir kazanç sağladı. 2022 yılı kripto para piyasasında belirsizliğin arttığı bir yıl oldu. Ethereum Haziran ayında 1000 dolara kadar düştü. Ancak yılın en önemli gelişmesi yaşandı. Ethereum, çevre dostu bir sistem olan hisse kanıtına geçti. Ethereum 2022'de kayıpları tamamen telafi edemedi. 2023 ise Ethereum'un toparlandığı bir yıl oldu. 1200 dolardan başladığı yılı 2300 dolara kadar yükseltti. Bu, Ethereum'un eski gücünü tekrar kazandığının ve piyasa güveninin arttığının bir işaretiydi. Ethereum 2023 yılında kar sağladı ve bu yılı umut verici bir şekilde tamamladı. 2017-2023 döneminde önemli bir değer artışı yaşadı ve başlangıçtaki 1000 dolar yatırımı 100.497 dolara dönüştü.